Alemlerin varlık sebebi, nezih bir gençlik, yüksek, ulvi bir aile hayatı geçirdikten sonra, 40 yaşlarındayken peygamberlik rütbesine nail oldu. 40 yaşına 6 ay kala, ilahi kudret, ona Mekke'deki Hira mağarasını ledünni bir mektep olarak açtı. İlahi tedrisatın gizli cereyan ettiği bu talim ve feyz dershanesinde fani ve baki dersler okudu. Nihayet 40 yaşındayken
Seni yaradan Rabbinin adıyla oku.
emriyle kendisine irşat selahiyeti ve nübüvvet şehadetnamesi verilmiş oldu. Bu verilişin ilk 6 aylık safhası, akıl çerçevemize sığabilen yönüyle Rüya-i Sadıkalar suretiyle geçti. Hakikatte Hıra, tohumun toprak altındaki macerasına benzer, fakat insanlığa ebediyen meçhul kalacak olan bir tekevvün, yani oluş mekanıydı. Oraya Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevk eden sebepler, zahirde halkın içine düştüğü sapıklık ve sefaletten gönlüne akseden ızdırap ve bütün aleme şamil merhametti. Gerçekte ise insanlığa ebedi bir meşale olan Kur'an'ın nezd-i ilahiden kalbi paki Muhammedi vasıtasıyla beşer idrakine intikalini sağlayacak bir hazırlık safhasıydı. Bu keyfiyet, adeta yüksek voltajda bir cereyanın topraklanmasına benzer bir şerare sahnesiydi ki, Allah'la onun Habibi arasında sır olarak kalması, gözlerden ırak bir mağarada tecellisini icap ettiriyordu. Bu sır alemine bir gönül penceresinden bakabilmeye muktedir olamayanlar, Ebu Cehil'le Ebu Leheb'in katran renkli bayrağı altında toplanan bedbahtlar güruhudur. Resulullah'ın hayatı, geçmiş peygamberlere bile nasip olmayan hayal ötesi şeref tecellileriyle doludur. Allah Celle Celaluhu, Habibim diye sadece ona hitap etmiş. Miraç, peygamberler arasında yalnız ona nasip olmuştur.
Mekke'deki 13 yıllık irşat mücahedesinden sonra kendisine ikinci bir mağara gösterildi. Bu, hicret yolu üzerindeki Sevr mağarasıydı. Bu mağara okumak için değil, ilahi esrara gark olma ve kalbi inkişaf ettirme dershanesiydi. Buradaki misafirlik 3 gün 3 gece sürdü. Yalnız değildi. Arkadaşı, peygamberlerden sonra kainatın en üstün ve cevherlisi olan Hazreti Ebu Bekir'di. Hazreti Ebu Bekir, onunla mağarada 3 gün arkadaşlık yapmak şeref, izzet ve faziletine ermişti. İkinin ikincisi olmuştu. Varlık nuru bu aziz arkadaşına
Mahzun olma, Allah bizimledir.
buyurmakta, aynı zamanda Allah'la beraber olmanın yani maiyet keyfiyetini telkin ediyordu. Bu gizli zikir taliminin ilk başlangıcı ve gönüllerin Allah'a açılarak itminana ermesiydi.
Yani Sevr mağarası, kulu sonsuz esrar fezasından vasıl-ı ilallah edecek temel kalbi eğitimin başlangıç mekanı ve bu ilahi yolculuğun ilk merhalesi olmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nur menbaı olan kalp alemindeki esrarı ümmetine faş etmesi, ilk defa Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'le bu mağarada başlamış. Ucu kıyamete kadar devam edecek altın silsilenin ilk halkası oluşmuştur. İman gücünü ona muhabbetten almıştır. Bütün ulvi yolculukların temel saikı ona olan muhabbettir ve zat-ı uluhiyete varabilmenin yegane yolu ona muhabbetle noktalanmıştır. Çünkü sevginin şartı, sevilen kişiye duyulan muhabbet ve o aşktan dolayı o kişinin sevdiği şeyleri de sevmektir.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir Değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Ahlakını medhetmeden Kur'an diye sevdim. Ahlakını medhetmeden Kur'an diye sevdim. Kurbanın olan Şah-ı Resul, kovma kapından. Kurbanın olan Şah-ı Resul, kovma kapından. Didarına müştak olup Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olup Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.
Bu iki aziz yolcunun müşterek yardımcısı, dayanağı, sığınağı ve barınağı Hak Teâlâ'ydı. Mağaranın önüne gelen bedbahtlar, örümcek ağından başka bir şey göremiyorlardı. Şairin dediği gibi,
Örümcek ne havada, ne suda, ne yerdeydi. Hakkı göremeyen gözlerdeydi.
ilahi himaye ve sıyanet altında Medine yakınlarındaki Kuba'ya ulaştılar. Hararetle beklenen aziz misafirlerden ortalık kaynamış, cihan bir cümbüşe dönmüştü. Tepelerden Tala'al Bedru Aleyna'nın yakıcı nameleri dalga dalga semayı örüyor, gönülleri coşturuyordu.
Tarih yine 12 Rabiülevvel'i göstermekteydi. Tarih o andan itibaren kıyamete kadar meydana gelecek vukuatı fihristleyecek bir hicret takvimi başlatıyordu. Medine bugünden sonra İslamiyet'in inkişaf ve terakki mekanı ve aynası oldu. Küfrün karanlık yüzü bu hicretle soldu. Mescid-i Saadet ve Mescid-i Kuba ulvi bir mana kazanıp mahşere kadar bu mübarek hicretin kutsi mekanı ve hatırası olarak kaldı.